Değerli dostlar, kıymetli kardeşlerim, Risale-i Nur, Kur'an-ı Kerim'in nurundan kalbine doğan ilhamla Bediüzzaman Hazretlerinin yazdığı bir Kur'an tefsiridir. Bediüzzaman, Kur'an-ı Kerim'in bütününü tefsir etmek niyetiyle önce İşaratül İcaz isimli eserini yazdı. Bu eserde Fatiha suresini ve Bakara suresinin 33 ayetinin tefsirini yaptı. Arapça olarak yazılan bu eser, Kur'an'ın nazmındaki mucizeliğini gösteren bir şaheserdir. Bediüzzaman Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in tamamını 60-70 cilt olarak tefsir etmeyi düşünüyordu. Ancak araya Birinci Cihan Harbi, İstiklal Savaşı ardından sürgün, hapis ve tecrit yılları girince bu amacını gerçekleştirememişti. Ahir zamanın imansızlık hastalıkları onu Türkçe olarak Risale-i Nur eserlerini yazmaya yöneltti. Sürgüne gönderildiği Burdur, Isparta, Barla, Kastamonu, Emirdağ'da, hapse gönderildiği Eskişehir, Denizli, Afyon hapishanelerinde 24 yıl boyunca tevhid, nübüvvet ve haşir gibi imani konulara, adalet, sosyal hayat ve güzel ahlaka dair 1000 civarındaki Kur'an ayetlerini açıklayan Risale-i Nur'ları yazdı. Açıklanan bu ayetlerin izahları okuyana aynı zamanda Kur'an'ın diğer ayetlerini anlayacak ve yorumlayabilecek bir erdem kazandırmaktadır. Değerli dostlar, Risale-i Nur doğrudan doğruya Kur'an'ın bir delili, kuvvetli bir tefsiridir. Onu övmek ve güzelliklerini ortaya koymak, iman hakikatlerini gönüllere sunmak içindir. Risale-i Nurlar insanların imanını selamete çıkarmak için yazılmıştır. Bediüzzaman Hazretleri bir sene Risale-i Nur derslerini anlayarak ve kabul ederek okuyan bir kimse iman ilmi noktasında bu zamanın mühim ve hakikatli bir alim olabilir diyor. Gene şöyle diyor, ben de Risale-i Nur'un bir öğrencisiyim. Bir Risale'yi şimdiye kadar 100 defa okuduğum halde yine okumaya muhtaç oluyorum. Yazdığı İhlas Risalesi'nin başına en az 15 günde bir okunmalıdır ikazını ekleyerek Risalelerin devamlı okunmasının önemini vurgulamıştır. Risale-i Nur mesleği gizli ve açık bir cemiyet, tarikat, teşkilat değildir. Risale-i Nurlar ve ortaya koyduğu fikirler ve eserler onun bir cemaatin değeri değil, bilakis bütün bir insanlığın takdir edeceği, sahip çıkacağı kıymetli bir eserdir. Hem Risale-i Nurlar Kur'an'ın hazinesinden alındığına göre bütün ehli imanın ve hatta ihtiyacına binaen.